Reiki uyumlaması nedir? Reiki uyumlaması, bir Reiki Master tarafından evrensel enerjiyi öğrencilerine aktarma sürecidir. Böylece uyumlama alan her kişi Reiki enerjisini kendilerini ve başkalarını iyileştirmek için kullanabilirler. İnisinasyon olarak da adlandırılan uyumlama süreci ile ilahi kaynaktan gelen Reiki enerji sistemine uyumlanan bir kişi, sorunları olan başka bir kişiyi, yeri veya durumu iyileştirmek ve dengelemek için evrensel yaşam enerjisi Reiki'ye kanal olabilirler. Uyumlamalar yalnızca bir Reiki ustası tarafından kişiye aktarılabilir. Uyumlamanın amacı, kişiyi, yani öğrenciyi evrensel enerji ile güçlendirmek ve dengeye getirmektir. Buna bir şekilde farkındalıkla başlayan aydınlanma süreci de diyebiliriz. Böylece öğrenciler Reiki Master'ın yaptığı gibi kendilerini veya başkalarını iyileştirebilirler. Öğrenci aynı zamanda ilerleyen eğitim seviyeleri sonrasında ustalaşarak Reiki Master olabilir ve başka kişileri Reiki enerji sistemine uyumlayabilirler. Ayrıca eğitim ve sertifika verme hakkına sahip olurlar. Buna sahip olabilmesi için bir kişinin bir, iki, üç A ve üç B seviyelerini, yani toplamda dört aşamayı tamamlamaları gerekir. Bir kişi uyumlama sürecinden geçtiğinde varlıklarını kalıcı olarak fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak evrensel yaşam gücü enerjisini açarlar. Her seviye için uyumlama bir defa yapılır. Kişi uyumlama aldığında bu uyumlama kişinin yaşamı boyunca onlarla kalır. Uyumlama ayrıca enerjiyi temizler ve dengeler. Böylece evrensel yaşam gücü enerjisi uygun bir şekilde kanalize edilebilir. Denge en önemli unsurdur. Çünkü dengede olmayan bir insan başkasını dengeleyemez.
İnisinasyon seviyesi arttıkça öğrenci daha fazla öğrenir ve Reiki terapisinde daha üst seviyeye çıkar. Her bir uyumlama seviyesi ile öğrenciye verilen yüksek bir maneviyat ve şifa seviyesi vardır. Bu da onlar tarafından şifa tedavisi alan kişilere verilebilir. Uyumlama sürecinden geçen kişiler güçlü ve yaşamlarını etkili bir şekilde etkileyen bir maneviyat hissettiklerinin farkındalığını yaşarlar. Bu kişiler inisinasyondan sonra daha yüksek bir manevi ve psikik farkındalık duygusu yaşadıklarını her zaman söylemişlerdir. Ayrıca Reiki bir uyumlaması alan her kişi yirmi bir günlük eğitim ve bedensel arınma sürecine girerek çakra dengeleme programına katılabilirler.